Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, senin de söylediğin gibi gerçekten çok büyük bir yıkım, çok büyük bir acı yaşıyoruz. Ulusumuzun, milletimizin başı sağ olsun. Büyük geçmiş olsun diyoruz. Sabah ilk saatlerde ne yazık ki böyle bir yıkım haberiyle uyandık. O dakikadan bu yana da Zonguldak'ımıza da gerçekten hem kan bağışı anlamında hem de hayırsever, yardımsever vatandaşlarımız Kızılay'ımıza akın ediyorlar. Valilikte bulunan vakfa akın ediyorlar, belediyemize akın ediyorlar. Telefonlarımız susmuyor, nasıl yardımcı olabiliriz diye. Az önce gördünüz kan merkezinde 81 ünite şu anda kan bağışı olmuş. Bir o kadar vatandaşımızı sırada bekliyor. Bugün mesai mefhumu artık ortadan kalktı. Gönüllü kan bağışında bulunmak isteyen, bu yaraya merhem olmak isteyen herkesi kan bağışı anlamında kan merkezimize bekliyoruz. Hemen de bu bulunduğumuz alanda Kızılay Şubesi AFAD Başkanlığı koordineli şekilde yardımları kabul ediyor. Aşağıda da depoda bunlar tasnif ediliyor. İnşallah ilk tırı bugün doldurmaya başlayacağız. Görüyorsun vatandaşımız, Allah razı olsun, koli koli getiriyor. Yalnız bir ricamız var. Buradaki arkadaşların gerçekten hem daha koordineli, daha hızlı çalışmasını sağlamak istiyorsak, daha çok fayda sağlamak istiyorsak lütfen ikinci el giysi getirmeyelim. Bunun dışında gıda yardımı olur, başka yardım olur. Soba anlamında ikinci el kabul ediyoruz ama giysi anlamında ikinci el kabul edemiyoruz. Biz burada başkanımızla beraber, muhtarlarımız sağ olsunlar, belediye meclis üyelerimiz, gönüllerimiz burada, Kızılay gençlerimiz burada. Gerçekten ikinci el eşya geldiği zaman bizim işimiz yarı yarıya uzuyor. Onların ayrılması için çok büyük zaman kaybediyoruz. Hasreten rica ediyoruz. Burası sabaha kadar açık olacak. Kapatmayacağız burayı. Burada arkadaşlarımızla, Kızılay Başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz, muhtarlarımız buradayız. Vatandaşlarımız, yardımda bulunmak isteyenler. Boş koliye çok ihtiyacımız var. Boş koli vatandaşlarımız getirebilirler.
Temiz boş kolye
Biz zaten bütün firmaları aradık bu noktada. Allah razı olsun getiriyorlar ama daha çok ihtiyacımız olacak. Onun dışında aynı yardımda bulunmak isteyenler burayı tercih edebilirler. Onun dışında zaten sosyal medya hesaplarımızdan valiliğimizle paylaştı, bizlerle paylaştık. Zonguldak Valinin Ziraat Bankası hesabındaki IBAN'a nakdi yardımları da bekliyoruz. İnşallah yaraları hep beraber saracağız. Rabbim bu kötü günlerde inşallah birlik beraberlik içinde geçer diye dua ediyoruz. Şu an orada enkaz altında bekleyen vatandaşlarımıza da inşallah bir an evvel sağ salim ulaşırız. Tekrar hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah.
Teşekkür ederiz başkanım.
Bunu paylaşalım.